Şimdi 10. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Fonksiyonumuz reel sayılardan reel sayılara ve bir hariç her x bir hariç reel sayısı için bu gördüğümüz fonksiyonun bu eşitliğin sağlandığını söylüyor. Fx ile 2 tane fx artı 2009 bölü x eksi 1'in 2010 eksi x olduğunu söylüyor. Bize f2011 bulunuyor. Tabii biz gidip fx'i bulup sonra içine 2011 koymayacağız. Direkt olarak f2011'i bulmayı hedefleyeceğiz burada. X'e 2 verirsek fonksiyonda x yerine 2 yazarsak buraya, buraya, buraya ve buraya 4 tane x yerine karşımıza bu ifade çıkacak. Şimdi bizim f2011'i bulmak için o zaman neyi bulmamız lazım? F2'yi bulmamız lazım. F2'yi de şurayı 2 yaparak belki ulaşırız. O yüzden de 2011 veriyoruz. Burayı 2 yapacak değer de 2011. Verince bu ifade çıkmış oluyor. Çok basit bir soru bizim için. Buradan da f2011'in 1339 çıktığı ortaya çıkmış oluyor. Bu da kolay bir soruydu. Şimdi 11 nolu sorumuza geldiğimizde 2fx artı 3 tane f1 eksi x eşittir x kare ise fx nedir diyor. Fx'i soruyor burada. Biz de hani sayısal değerler vererek hani bir şeyler üretmeye çalışabiliriz. Ya da hani direkt olarak az önceki sorudaki gibi şunun yerine 1 eksi x yazarsak, çünkü dikkat edin, buraya da 1 eksi x yazarsak şu eksi bunu eksi bunu artı yapacak. Şu eksi 1 ile artı 1 gidecek, x kalacak. Dolayısıyla bu ifadenin çok benzeri bir ifadeyle karşılaşmış olacağız. Dolayısıyla x yerine 1 eksi x yazarsak bu çıkacak. Taraf tarafa ilk denklemimiz de bu. Bir sayıyla çarpıp taraf tarafa çıkaracağız veya toplayacağız. Karşımıza fx eşittir x kare eksi 6x artı 3 bölü 5 gibi bir ifade çıkacak. Bu da nispeten kolay bir soruydu. Şimdi bugünkü son sorumuz biraz işte önemli bir soru. Bu fonksiyonda f10'un kaç olduğunu soruyor. Pozitif tam sayılardan tam sayılara bir fonksiyon. F0 0, F5'te 980. Fx artı 1 artı fx eksi 1, 2fx artı 2 eşitleri sağlanıyorsa f10 nedir diyor. Şimdi fonksiyonel denklem sorularına hep böyle bir değer vererek başlamak önemli. Çünkü biz f0'ı biliyoruz. F0'ı bildiğimiz için Hani şurayı 0 yaparak başlayabiliriz değil mi? Yani x yerine ne verelim? 1 verelim. X yerine 1 verirsek f2 artı f0 2 tane f1 artı 2. Ya 3 bilinmeyenli bir denklemle karşılaştık böyle yazınca. Sonra ama f0 0 onu da biliyoruz. O zaman f1'de bir sayı onu da biliyoruz. F1'e biz k dersek bu durumda f2 şu zaten 0'dı. Buna da k dedik. 2k artı 2 çıktı. Yani f2'yi f1 cinsinden yazmış olduk. Şimdi x yerine 2 verelim. Bu sefer de karşımıza böyle bir ifade çıkacak. Biz burada f1'e k demiştik. F2'ye de 2k artı 2 demiştik. Sonuçta biz f3'ü k cinsinden elde etmiş olacağız. O da 3k artı 6. Şimdi bakıyorum f1 k. F2 2k artı 2. F3 3k artı 6. Yani F1 1k, F2 2k, F3 3k. Yani burada bir şey yakaladım. Bir tahminde bulunabilirim. Diyorum ki bir tane daha göreyim. Bunları da yazıyorum. F4 4k artı 12. Yani yukarıdakilerin aynısını x yerine 3 verip x yerine 4 verirseniz bunlara ulaşırsınız. Burada bir tahminde bulunabilirim artık. Dersin başında bahsettiğim, fonksiyon denklemlerinin başında bahsettiğim şey. Fonksiyonun aldığı değerleri görerek bir tahminde bulunuyorum. Yani F1 1K, F2 2K ile başlıyor, F3 3K ile başlıyor, F4 4K ile başlıyor, F5 5K ile başlıyor. O zaman hani şöyle bir yorum yapayım. F X de X çarpı K ile başlayacak. Peki sonrası ne olacak? Tahmin olan var mı? Hani bu fonksiyonun sonrasını tahmin edebilen var mı şurayı?
Hocam
Hocam x çarpı x eksi 1.
Burayı mesela 2 çarpı 1 diye düşünün şurayı. Şurayı 3 çarpı 2, burayı 4 çarpı 3, burayı 5 çarpı 4. O zaman ne oldu burası? X çarpı x eksi 1 olmuş oldu. Yani burada hani tahmini nasıl yapacağımızı anlıyor musunuz? Birkaç değer sonrasında ben bu fonksiyonu tahmin ettim. Tahminim de bu. Diyorum ki fonksiyon dedim. X çarpı k artı x çarpı x eksi 1 dedim. K ne? K bir sayı. K f1. Ne olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. Ama sonuçta bir sayı olduğunu biliyorum. Değişken değil. K bir sayı. F1. Fonksiyonunda oradaki bir sayı çarpı x, yani k çarpı x artı x çarpı x eksi 1. Şimdi bu tahminle eğer bir test sınavındaysam ve böyle bir tahminde bulunduysam sonra da alır başımı yürürüm. Çünkü derim ki ya 1 için sağladı, 2 için, 3 için, 4 için, 5 için sağladıysa bu sağlıyordur arkadaş. Ama klasik bir sınavdaysa bunu ne yapmam lazım? İspatlamam lazım. Nasıl ispatlayacağım? Tümevarım kullanacağım. Tümevarım nedir? Tümevarım Özetle şöyle. 1 için doğru olduğunu gösteriyoruz. 1 için doğru olduğunu gösteriyoruz. Sonra n'e kadar olan bütün sayılar için doğru olduğunu varsayıyoruz. Bir varsayımda bulunuyoruz. N'e kadar olan bütün sayılar için doğru olsun. Veya n için doğru olsun. N için doğru olması n artı 1 için doğru olmasını gerektiriyor mu? Herhangi bir n sayısı için doğru olduğunda o n sayısından bir sonraki gelen sayı için de doğru olmak zorunda kalıyor mu? Eğer herhangi bir n sayısında doğru olduğunu varsaydığımızda n sayısından sonraki gelen n artı 1 sayısı için doğru olduğunu gösterirsek ispatlamış oluyoruz. Neden? Biz yani şunu ispatlamış oluyoruz. Herhangi bir n sayısı için doğru olduğunda bir sonraki için de doğru olur ispatlamış oluyoruz. 1 için doğru olduğunu gösterdiğimiz için 1 için doğru olduğundan 2 için doğru olmuş oluyor. 2 için doğru olduğundan 3 için doğru olmuş oluyor. Sonra 3 için doğru olduğundan 4 böyle domino taşı gibi sonsuza kadar doğru olmuş oluyor. Burayı anlayabildiniz mi?
Evet hocam.
Peki. Şimdi tümevarımla ispatlayalım. İlk olarak ilk aşaması tümevarımın f1 için doğru olduğunu göstermek. X yerine 1 yazarsak burada x yerine 1 yazarsak zaten f1 k çıkmış oldu. Değil mi? Zaten öyleydi. Şimdi devam ediyoruz. Bir n sayısı var. O n sayısına kadar bunun doğru olduğunu varsayıyoruz. Yani n sayısı için de doğru. Eğer n sayısı için doğru olması x yerine n artı 1 koyduğumuzda doğru olmasını sağlayacak mı? Şimdi bunu inceliyoruz. X eşittir n için bu fonksiyonda x yerine n koyarsak şurada fn artı 1, fn eksi 1 yani artı 2 fn artı 2 şuna ulaşmış oluyoruz. Ve biz biliyoruz ki x sayısı eğer n'den küçükse bizim fonksiyonumuz doğru olduğunu varsaymıştık. Dolayısıyla fn eksi 1'i bulabiliriz. Şurada x yerine n eksi 1 yazarak. Fn'i de bulabiliriz. X yerine n yazarak buralarda. Şimdi o işlemleri yapalım. Burada şurada fn eksi 1'i görüyorsunuz. Şurası. Yani şu fonksiyonda n eksi 1 yazdım. Şurada da fn'i görüyorsunuz. 2 ile çarptık. Sonra 2 ekledik. Sonra bu sayıları çarparsak karşımıza böyle bir ifade geliyor ve şunu da aldım. Şunu karşıya attım.
Burada şu eksi 2 ile bu artı 2 birbirini götürdü. 2n kare eksi n kare n kare kaldı. 2nk'dan nk çıktı. Bir tane nk kaldı. 3n eksi n artı n kaldı. Özetlemem gerekirse karşımıza böyle bir ifade gelmiş oldu. Şu k'yı kaçırdım. Neyse bakarsınız siz ona. Dolayısıyla nk artı n kare artı n gelmiş oldu. Bu da burada k'yı yazmayı unutmuşum. Şurada unutmuşum. Evet. Nk artı k artı n kare artı n. Buradaki nk artı k'yı şurayı daha düzgün yazayım. Nk artı k vardı. Pardon. Şu ikisini k parantezine aldığımızda k parantezinde n artı 1 olmuş olacak. Artı n kare artı n. Yani n çarpı n artı 1. Şu satırı düşünmeyin. Burayı yanlış yazmışım. Dolayısıyla f n artı 1 k çarpı n artı 1 artı burası da n artı 1 çarpı n ve tam bizim düşündüğümüz tahminimize uydu. Yani buraya kadar doğru olması buradan bir sonrakinin de doğru olmasına sebep oldu. Dolayısıyla 1 doğru olduğuna göre F2 doğru, F3 doğru, F4, F5, F6 sonsuza kadar gitmiş oldu. Yani tahminimiz doğru olmuş oldu. Şimdi tahminimiz doğruysa ne yapacağız peki? Bu sefer şunları kullanacağız. Bize F5'in 980 olduğu bilgisi verilmiş. Tahminimizde x yerine 5 koyacağız ve 980'e eşitleyerek K'yı bulacağız. Yapacağımız bu. Evet. F5 980 olduğundan yerine koyup K değerini 192 buluyoruz. Yani bizim fonksiyonumuz 100 bir geri geleyim. X çarpı K artı X çarpı X eksi 1 oluyor. Bize F10'u sorduğu için F10 X yerine 10 yazdım. K'mız 192 idi. X çarpı X eksi 1'de bu işlemi yaparsak 2010 olmuş olacak. Evet, dersimiz burada bitiyor. Şimdi bitirelim.